Herkese merhabalar. Sigmund Freud'un Hayatı ve Eserleri serisinin yeni videosu ile karşınızdayız. Serimizin önceki videolarına ulaşmak için Instagram'da Analitik Şeyler, YouTube'da PDR Yol Haritam sayfalarını takip edebilir, sayfalarımıza göz atabilirsiniz diyelim. Önceki videolarda nelerden bahsetmiştik? Önceki videolarımızda Sigmund Freud'un hayatından, çünkü daha 9 yaşında henüz eserlerini yayınlamak için çok erken, sadece hayatından bahsetmiştik. Kardeşlerinden, aile ilişkilerinden, Freiberg'den Viyana'ya olan göçünden derken ilk 9 yılından bahsetmiştik. Bugün Sigmund Freud'un ikinci 9 yılından bahsedeceğiz. Yani okul yıllarından bahsedeceğiz. Sigmund Freud bazı kaynaklarda ortaokula gittiği, bazı kaynaklarda liseye gittiği söylenir. Bazı kaynaklarda hem ortaokula hem liseye gittiği söylenir ama böyle söylendiğinde klasik bizim mevcut eğitim sistemimizin içerisinde yer alan okul türleri aklımıza gelir. Oysa böyle bir durum söz konusu değil. O dönemin Viyana'sında öğrenciler okula gitmek için, üniversite öncesi eğitimi almak için bir sınava girerlerdi. 9-10 yaşlarındayken, 10 yaşındayken girerlerdi bu sınava. Sigmund Freud 9 yaşındayken girecekti. Bu da ailesinden almış olduğu eğitimin ne kadar nitelikli, ne kadar kaliteli olduğunu bize gösteriyor. Çocuklar 10 yaşındayken sınava girerler. Bu sınavda başarı gösterdikleri takdirde okula alınırlar ve 8 sene boyunca aralıksız olarak 18 yaşına kadar bu okulda eğitim görürlerdi. Daha sonra ise işte üniversiteye gitmek isteyenler üniversiteye devam ederdi. Bu şekilde bir süreç işlerdi. Yani bizdeki gibi ilkokuldan ortaokula geç, ortaokuldan liseye geç, liseden üniversiteye geç tarzı bir durum söz konusu değildi. Bunu vermek istedim çünkü kaynaklardaki o belirsizlik zaman zaman ilk başlarda beni de acaba ilkokulda mı okudu, ortaokulda mı okudu, anaokuluna mı gitti, liseye mi gitti, İmam Hatip'e mi gitti, nereye gitti diye düşündürmüyor değildi diyelim. Bu okul daha sonra 1989 yılında Sigmund Freud Lisesi olarak ismini değiştirecekti. O okulun da görselini daha öncesinde paylaşmıştık zaten. Dilerseniz şimdi bak başlayalım. 1865'in sonbaharında Sigmund Freud bu bahsetmiş olduğumuz, yani Eylül ayında bu bahsetmiş olduğumuz okula kaydını yaptırmış ve okuluna gitmeye başlamıştı. 3 Ekim 1865 tarihine geldiğimizde ise farklı bir olay oldu. Annesinin babası, yani dedesi Jacob Nathanson vefat etti. Sigmund Freud ise bu dönemde rüyasında annesinin vefat ettiğini gördü. Bu rüyayı ve analizini elimizden geldiğince düşlerin yorumunu anlatacağımız bölümde ilerleyen süreçte yaklaşık bir 35 sene sonra ifade etmeye çalışacağız. Şimdi sadece bu kadarını söyleyip geçiyoruz. 22 Şubat 1866 tarihine gelelim. Bu tarihte ise baba tarafından acı bir haber aldı Sigmund Freud'un ailesi. Sigmund Freud'un amcası Joseph Freud kaçak para, sahte para işlerinden dolayı Viyana'da bir mahkemede duruşmaya çıktı ve 10 yıl hapse mahkum oldu. Yani bildiğimiz kalpazanlık suçundan dolayı 10 yıl hapse mahkum oldu. Joseph Freud'un akıbeti bizi ilgilendirmese de Sigmund Freud şöyle söylemekteydi. Babamın saçlarının bir günde tamamen beyazlaştığına, kırlaştığına şahit oldum. Bu zaten işleri yolunda gitmeyen, Viyana'da bir türlü dikiş tutturamayan, ki nüfus da sürekli artıyor, dikiş tutturamayan Freud'un babasını derinden etkilemişti, derinden üzmüştü. Bu olayla ilgili kısa bir anekdot da şu. Bu sahte paraların İngiltere'den, Manchester'dan geldiği söyleniyor. Sigmund Freud'un üvey abileri Manuel ve Philip yıllar öncesinde Manchester'a ticaret yapmaya gitmişlerdi. Sanırım onlar da bu işin içinde diyebiliriz. Burada Sigmund Freud'un o dönemde babasının ruh halinden etkilenip etkilenmediğini ilerleyen videolarda tekrar göreceğiz. Ama bu üzüntü kısa sürecek çünkü Nisan ayında Sigmund Freud'un tek erkek kardeşi Alexander doğacaktı. Bunu bir önceki videomuzda Sigmund Freud'un aile geçmişini anlatırken uzun uzun vermiştik diyelim. 14 Haziran 1866 ile 23 Ağustos 1866 tarihleri arasında bir savaş yaşanır. Prusya-Avusturya Savaşı. Sigmund Freud tabii ki savaşa katılmaz. O zaman henüz 10-11 yaşındadır. Ama bu savaşta kullanılmak üzere, cepheye gönderilmek üzere ilk yardım malzemeleri üretilen küçük atölyelerin bir tanesinde görev alır, vazife alır ve gazlı bez üretimine katkıda bulunur diyebiliriz. Sigmund Freud'un zaten generallere, askerlere, savaşlara olan ilgisi vardı. İşte küçük erkek kardeşinin isminin konulma hikayesini buna en net örneği olarak söyleyebiliriz. Bu durumda yine uzak kalmıyor. Ama askere gittiğinde savaşın askeri ihtişamından uzak kalması gerektiğini, onun psikolojik ya da kültürel yoluna biraz daha dikkat edeceğini söyleyebiliriz diyelim. Daha sonra Sigmund Freud'un bir yaş günü, 13. yaş günü 6 Mayıs 1869 tarihinde Ludwig Börne'nin eserleri Sigmund Freud'a hediye edilir. Ludwig Börne ile alakalı kısa ve açıklayıcı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Belki görsel olarak da sunabilirim. Ama şimdilik sadece şu kadarını söylemek istiyorum. Ludwig Börne'nin eserleri Sigmund Freud'a hediye edildikten sonra Freud bu eserleri hayatının çok büyük bir kısmında yanında taşır. Bu dönemde sahip olduğu kitapların birçoğunu işte kardeşlerine, arkadaşlarına, arkadaşlarının kardeşlerine vermiştir. Bazılarını imha etmiştir, önemsememiştir ama Ludwig Börne'nin eserlerini hayatı boyunca yanında taşır. Peki bu eserler Sigmund Freud'a ne katar? Bu eserler Sigmund Freud'a serbest çağrışım tekniği konusunda ilham vermektedir. Bunu da yine serbest çağrışım konusuna geldiğimizde ifade etmeye çalışacağız. 1870 yılına gelelim. Bu yılda Manchester'dan iki ziyaretçi vardır. Üvey abisi Emanuel ve onun oğlu John Freud.
Alman şair Schiller'in Haydutlar eserinden bir sahneyi canlandırırlar. Meşhur. Freud eserdeki Brutus'u canlandırırken John ise Sezar'ı canlandırır. Sezar'ın ilk ismi Jules'dür. Jules Sezar. Jules ismi Sigmund Freud'a küçük yaşta doğup kısa süre sonra vefat eden ilk erkek kardeşini anımsatır. Ve yıllar sonra bununla alakalı şöyle söyler. Belki de o gün o tiyatroda, evdeki o piyeste daha doğrusu, ben Brutus'u canlandırıp Sezar'a ihanet edip Sezar'ı öldürürken, Sezar'a zarar verirken diyelim, Sezar'a zarar verirken o çocukluk fantezilerimin bir ikamesini yaşıyordum diye ekler Sigmund Freud. Bir de bu dönemde Fransa-Almanya savaşı yaşanır. Sigmund Freud Avusturya'dadır. Bu savaş Sigmund Freud'u çok fazla ilgilendirmez gibi görünür. Ancak Sigmund Freud odasındaki masasının üzerine savaşın yapıldığı cephenin haritasını çizer. İki düşman ülkenin askerlerinin konuşlandığı yerleri harita üzerinde işaretler ve bizim belki bilgisayardan oynamış olduğumuz o savaş stratejisi oyununu bizzat kendi masasının üzerinde oynar ve hangi askerlerin nereden saldırırsa ne şekilde bir zafer elde edebileceğine dair uzun uzun kafa yorar ve bunları kız kardeşi Anna Freud'a da zorla da olsa anlatır diyebiliriz. Bu yine Sigmund Freud'un bu yaşlarda generallere, askeriyeye duymuş olduğu, göstermiş olduğu ilginin bir neyidir? Bir göstergesidir diyelim. Freud'un en yakın arkadaşlarından bir tanesi Silberstein. Silberstein'le beraber Sigmund Freud yine bu dönemde Cervantes'in Don Quixote'unu okur. Kendi dillerinde okurlar, çevirisini okurlar. Eseri çok beğenirler. Cervantes'in yazımını çok beğenirler ve iki arkadaş birlikte karar alırlar. Derler ki biz Cervantes'i, Cervantes gibi diğer İspanyol yazarları ve Cervantes'in diğer eserlerini ana dilinden, orijinal dilinden okumalıyız derler ve İspanyol Akademisi kurarlar. Bu İspanyol Akademisi'nin özelliği yalnızca iki üyesinin olması. Biri Freud, diğeri Silberstein. Ve bu iki arkadaş, iki yakın, iki samimi arkadaş kısa süre içerisinde İspanyolcayı kendi çabalarıyla sökerler ve Cervantes'in bütün eserlerini orijinal dilinden okuma hayalini gerçekleştirirler. Hem de daha 15'ine bile, 16'sına bile gelmeden. Aralarında yaklaşık 80'e yakın mektuplaşma yaşanır. Bu mektuplaşmaların tamamı İspanyolcadır ve Freud'un bu mektuplardaki takma adı Don Scipion. Don Scipion, Cervantes'in bir diğer eseri Köpeklerin Diyaloğu isimli eserindeki karakterin ismidir. Köpeklerin Diyaloğu hakkında da çok kısa bilgi vereyim. Bizim hayvan çiftliği olarak George Orwell tarafından okuduğumuz, George Orwell'la tanıştığımız türün belki de ilk örneklerinden bir tanesidir. Çok daha kısa bir 100-120 sayfalık bir kitaptır ve gerçekten çok keyifli bir kitap olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Daha sonra gelelim artık Sigmund Freud'un bir de Gisela ismindeki bir kıza karşı duymuş olduğu hoşlantı ya da aşk ya da beğeni diyelim. Bu tarz bir ilişki yaşama isteğinde oluyor Sigmund Freud. Gisela dediğimiz kız Freiberg'de Sigmund Freud'ların Freiberg'de oturdukları dönemde aile dostları olan ailenin bir kızı. Sigmund Freud kendi söylemine göre bu kızın kendisinden 1, 2, 3 yaş küçük olabileceğini söylerken birçok kaynak bu kızın o dönemlerde Sigmund Freud 16 yaşındayken neredeyse 10-11 yaşlarında olduğunu söyler. Hatta kimileri daha da ileriye geçer. Sigmund Freud evdeki annesinden memnun değildir. Kendi annesinden, Amalia Nathanson'dan ya da Amalia Freud'dan memnun değildir. Ve Fluss'ların evindeki anneden hoşlanır. Ona karşı çocuksu ya da ergenliğe bağlı cinsel güdüler besler. Ama bunu tabii ki yasak olduğu için o annenin kızı üzerinden ikame etmeye çalışır şeklinde yorumlarda bulunanlar da olmuştur. Ama biz net olarak şunu söyleyelim ki Sigmund Freud evlenmeden önce, Marta hayatına girmeden önce aşık olduğunu ve hoşlandığını bildiğimiz, emin olduğumuz tek kadın Gisela Fluss'tur diyebiliriz. Gisela Fluss'la tanıştıktan sonra babasıyla arasındaki mesafe biraz açılır. Çünkü Gisela Fluss Sigmund Freud'un hayatta dediğimiz gibi ilk aşık olduğu kadındır ve Freiberg'dedir. Ama aile Viyana'dadır. Bu durum Sigmund Freud'un aşkının ya da sevdasının neticesiz olacağını gösteriyor. Çünkü Freud tatilden, ziyaretten, işte 3 günlük, 5 günlük hane ziyaretinden sonra mecburen Viyana'ya dönmek zorundadır. Oradaki yaşantısına dönmek zorundadır. Keşke babam iflas etmeseydi. Keşke babam işleri eline yüzüne bulaştırmasaydı da biz yine Freiberg'de kalsaydık ve ben Gisela Fluss'la Freiberg sokaklarında, Freiberg'in parklarında bütün gün gezseydim düşüncesinden dolayı Sigmund Freud zaten ekonomik olarak başarısız olan babasını bir de bu yönüyle de arasının açıldığını söyleyenler vardır diyelim. Gelelim artık 1873 yılına. 1873 yılı Sigmund Freud'un lisedeki son yılıdır. Artık üniversiteye gitme zamanı gelmiştir. Ama Sigmund Freud hangi üniversitede ne okuması gerektiği konusunda herhangi bir bilgiye sahip değildir. Daha doğrusu oradan oraya savrulmaktadır. Hukuk okumak ister mesela. Ama amacı hakim ya da savcı ya da avukat olmak değildir. Amacı politikacı olmaktır.
Politikacı olabilmek için, iyi bir politikacı olabilmek için hukuk okumak, hukuk öğrenmek, hukukçu olmak gerektiğini Sigmund Freud bilir. Bugün işler biraz tersine döndü. İyi bir politikacı olmak için hukuku çiğnemek gerekiyor belki ama o dönemlerde iyi bir hukukçu olmanın, iyi bir politikacı olmak için iyi bir hukukçu olmak gerekiyordu. Sigmund Freud bundan dolayı hukuka ilgi duyuyordu ama daha sonra 1873'ün yazında bir konferansa katılır. Bu konferansta doğa üzerine bir deneme, Goethe'ye ait olduğu söylenen, Goethe'ye ithaf edilen bir denemeyle karşılaşır ve içindeki o doğa merakı daha da artar. Doğrudan doğa bilimi olmadığı için tıptan doğaya geçmek ister ve nihai kararını tıp üzerine verir ve mezun olur. 1873 yılının sonbaharında tıp fakültesine girmek için artık gün sayar diyebiliriz Sigmund Freud için. Zaten Sigmund Freud kendisini hayatı boyunca bir hekim olarak adlandırmamaya çalıştı. Tabii ki nörolog olduğunu dile getiriyordu. Tabii ki mektuplarını Doktor Sigmund Freud olarak imzalıyordu ama klasik Freud ya da klasik doktor algımızın çok birebir algımızı çok birebir karşılayan bir insan değildi Sigmund Freud. Zaten 1910'dan sonraki eserleri özellikle çoğunluğu kültür, tarih, insan, toplum ve tabii ki psikoloji, psikanaliz odaklıydı. Özellikle mesela yazdıklarım arasında en iyisi diye nitelendirmiş olduğu Totem ve Tabu yine 1910'dan sonra yazmış olduğu bir eseriydi. Dilerseniz bu dönemdeki yılları da yine kronolojik olarak vermeye çalışalım. Mesela 9 Haziran 1873 yılında Sigmund Freud okulunun sonunda, okulu artık bitirmesi için gereken olgunluk sınavına girer, sınavı kazanır. Bu sınavda meslek seçiminde nelere dikkat etmeliyiz konulu bir kompozisyon yazar. Yazılı bir sınavdır. Kompozisyon yazar. Bu kompozisyon aslında çok kıymetli, çok değerli bir kompozisyon olduğu söylenir. Ancak 1943 yılında Freud'un vefatından 4 yıl sonra bu kompozisyonun orijinal nüshasının Naziler tarafından imha edildiğini biliyoruz. 9 Haziran tarihinden yaklaşık bir ay sonra Sigmund Freud sözlü olgunluk sınavına girer. Sözlü olgunluk sınavına girdiğinde de bu sınavdan da başarıyla ayrılır ve artık kendisine Viyana Tıp Fakültesi öğrencisi olmak için sadece gereken zamanı beklemesi düşmektedir. Bir sonraki videomuzda Sigmund Freud'un üniversite yıllarına yavaş yavaş geçiş yapmayı umuyoruz. Bizi dinlediğiniz için, bizi dinlemeye devam edeceğinizi umarak teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.